Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir yelek örneğim var. Atkı da olur, şal da olur. Beraberce yapalım arkadaşlar. Şimdi bir zincirimizi çekelim. Belirli bir boyda siz ne yapacaksanız ona göre arkadaşlar ayarlama yaparsınız. Battaniye de güzel olur bundan. Yelek, ben özellikle yeleğe çok yakıştırdım bu örneği arkadaşlar. Bakalım siz beğenecek misiniz? Biraz çekeyim şöyle. Zincirim artsın, önemli değil. Şimdi şöyle arkadaşlar, tam şöyle 4 tane zincir bırakalım. 5. zincirimize batalım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. yuvaya sık iğne yaptım. 1, 2, 3. Alt tabanımız bu şekilde oluşuyor. 1, 2, 3, 4. yuvaya sık iğne. Alt tabanımızı bu şekilde oluşturuyoruz. 3, 4. 4. zincirime battım. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde sonuna kadar gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha yapacağım. Böyle tam bir örneğin gözükmesi için 4 tane, 7 tane yapıyoruz. Tam benim göstereceğim şekilde çıkacak. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Arkadaşlar buranın içini, pardon, burayı içini dolduruyoruz. Yalnız 1, 2, 2 çekiyoruz. Başını doladım. 1, 2, 2. Başını doladım. Şu 1, ikisini 1, ikisini 1. Bu 4 oldu. Bir tane de şu tepeye batıyorum. Ondan beraber 5 oldu. Baştaki zincirle beraber. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başını doladım. Tam şuraya, şu battığımız ikili yere gözüküyor zaten şurada. Battım arkadaşlar. Pardon, zincire geldi. Şu battığımız yer ikiliyi alıyoruz. 1, 2 çektim, bıraktım. Bir tane daha battım. Birini çektim. İkisini bir, hepsini bir kapattım. Bir zincir çektim.
Arkadaşlar tam şu yuvanın içine sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buradaki yuvanın içine battım. 1, 2, 3 zincir. Aynı şekilde burada yaptığımız gibi yine şuraya şu ikili gözüken alıyoruz. Tek kanat değil, iki kanadını. Şuraya. 1, 2. Şöyle birini aldım, ikisini aldım. Hepsini bir topladım, kapattım. Şimdi arkadaşlar şuraya tam şu sık iğnenin tepesine battım. Buraya yine 4 tane doldu, 5 tane dolduracağız. 3 tane araya, birer tane de tepelere. Bir de şuraya 5 oldu. Şöyle 5 tane. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tam şu ikiliye arkadaşlar, şu ikiliye battım. Kapattım. Bir zincir çektim. Hemen bu yuvanın içine bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Şimdi de bu yuvanın içine. 1, 2, 3 tane zincir. Yine aynı işlemi yapacağız karşıya geçmek için. 1, 2. Şöyle birini bir çekiyoruz. İkisini de bir çekiyoruz. Hepsini bir toplayıp kapatıyoruz. Başını doladım. Şuradaki sık iğnemin tepesine batıp burayı 5 tane trabzan yapacağız. 4, 5. Örneğimiz böyle oluşmuş oluyor. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, döndüm arkadaşlar. Tam şu en sondaki trabzan tepesine battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aralarda 5 zincir var. Şu ortadaki yuvaya 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şu trabzan tepesine burada 3 zincir çekiyoruz. Sadece buralarda 5, 1, 2, 3 zincir çektim. En sondaki trabzan tepesine battım. 1, 2, 3, 4, 5 yuvanın içine battım. Bu aralar 5, sadece oranın trabzanların olduğu yer 3, 3, 4, 5. Geldim arkadaşlar, şu ilk trabzana battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şuradaki zincirimin içine de bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim, döndüm.
Şimdi aynı işlem tekrar. Başını doladım. Yuvanın içine dolduruyorum. Beşer tane olacak kenarlarda da ortalarda da. Şimdi şu zincirle beraber, pardon fazla çekmişim buraya. Zincirle 4 oldu. Bir tane de şu sık iğneye batıyorum. 5. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı şu tomurcuğumuzu tekrar yapacağız. Şuraya battım. Birini çektim, ikisini çektim, bıraktım. Birini çektim, bıraktım. Bir zincir. Şuraya arkadaşlar şu büyük boşluğa sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zinciri çektim. Tekrar şu büyük boşluğa sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir. Hemen içine, şu sık iğnenin içine 1. Önce birini çekiyoruz. Ben çekemedim. Önce birini çekiyoruz. Sonra ikisini çekiyoruz. Kapattık. Bir zincir. Şimdi başını doladım. Şu sık iğnemin içine trabzan dolduruyoruz. 3 tane içine, birer tane de kenarlara. 5 tane olacak. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar buraya arkadaşlar ikisini bir çektim. Kapattım. Bir zincir. Şu büyük yuvanın içine battım. 1, 2, 3. Şimdi tekrar büyük yuva. 1, 2, 3. 1, 2. Kapattım. Bir zincir. Zincirimin içine battım. Burada da aynı 1, 2, 2 yapıyoruz. Bazen unutuyorum yapmayı. Diğerlerine aklım gidiyor. Şöyle arkadaşlar 4 oldu. Bir tane daha yaptım. 5. Örneğimiz bu böyle ilerliyor. Çok güzel bir örnek. Sizin de hoşunuza gideceğini umuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğeniyorsanız abone olun arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.